Kardeşlerim, nasıl ki sokaklarda şeytan ve dostlarının savaşından, kavgasından, ayağımızı kaydırmasından, bize zulmetmelerinden korkuyor ve neticesinde korunmak için Allah'a sığınıyor isek, ne olur aziz dostlarım, evimizin ve evimizin içerisindeki ehlimizin de şeytan ve dostları tarafından korunmak, onlardan gelecek olan tehlikelere karşı Allah tarafından korunmaları için de gayret göstereceğiz. Ama maalesef, maalesef bugün iblis ve onun avaneleri, şeytan ve onların dostları gözlerini mümin evlerin içerisine dikmişlerdir. Müslümanların 80 metrekarelik evleri temiz kalmasın diye her türlü hile ve desiseler tarafından evlerimiz kirletilmeye çalışılmaktadır. Dün televizyonlar deccaldi. Şeytan ürünü birer alettiler. Ama bugün ümmeti Muhammed'in nesillerini öyle büyük bir tehlike beklemektedir ki çocuklarımız internet aracılığı ile internet oyunları ve internetten servis edilen çizgi filmler ile şeytanların kirli zihinleri içerisine çekilmektedir. Ne olur size soruyorum aziz dostlarım. Yavrularınızın cinsel manada insanların herhangi bir ayrımı yoktur. Bu toplumun içerisinde cinsel eşitlik vardır. Kadın yeri geldiği zaman erkek gibi, erkek de yeri geldiği zaman kadın gibi davranabilir, giyinebilir, hal ve hareketlerin içerisine girebilir diyenlere çocuklarınızı emanet etme konusunda cesur musunuz? Benim evladımı bunlar yetiştirsin. Hatta benim mahremimin içerisinde bunlar yer alsın. Evimin en güzel köşesinde zaniler, livatacılar, sübyancılar, hırsızlar, katiller, insanların kanlarını emenler, ceplerindekileri emmeye çalışanlar, yer altı ve yerüstü kaynaklarını hiçe sayanlar, benim evimin en güzel tarafında otursun diyebilir misiniz? Ama maalesef bugün oturuyorlar. Dizi filmler Veya masum gözüken çizgi filmlerin içerisinde öyle karakterler vardır ki yavrularımıza eşcinselliğin masum bir şey olduğunu kanıtlamaya çalışmaktadır. Özendirdikleri kahramanların eliyle. Katiller, zaniler, hırsızlar, gaspçılar, adam öldürmeyi fırsat bilenler, adam öldürmeyi maharet sayanların zihin dünyaları internet oyunları tarafından çocuklarımıza servis edilmektedir. Ne oluyor bize ey Müslümanlar? Başta ben kendi nefsime söylüyorum. Ne oluyor bize? Masum zannedilen dizilerin içerisinde milliyetçilik kalbimizin tam ortasına sokuldu. Menfaatperestlik tam zihnimizin içine sokuldu. Kendin ol, kendin yaşa, ferden kal zihniyeti şu an hücrelerimize kadar işledi. İslami çalışma neymiş artık? Davet çalışması neymiş? Allah yolundaki cihat neymiş? Bunun adı olsa olsa terörizmdir. Zihniyeti kalplerimizin içine oturtuldu. Kendimiz, eşimiz ve çocuğumuzdan başka bir dünyayı görmez hale geldik. Kimin aracılığıyla servis edildi bunlar? Şeytan ve dostları tarafından benimsetildik. Allah bizleri muhafaza buyursun kardeşlerim.